aşağıda var. Şu an biraz alancının altında. Yok yok. Burada başka bir Ben ta sen at. Bastım bastım. Canımı fırlayayım. Bilmem ne. Bu arkada. Mürtüle. Hadi. Oğlum ne Elmastan bu arkada. Son. Arxan. Mən bu adamı test edirəm. Aç. Saxla. Çaxlan. İxta. Aç. Allah'ım birazdan gelin. Bak. Gel. Alfa. Ha siz silah istesen götürebilirsin. Ha sağa Ben götürdüm. Geliyor. Yakışıyor. Özün ha. vereyim sana. Opus gelir. Opus <tüldüm> gelir. <tüldüm> PUSAĞI YEP diye inşallah İnşallah Gördüm ne çıktı Olsa böyle sen size. Kaka bak tabii Bak kaka Kaka Ay kaka çok mu kaka. Ay çınam hiç çınam ver şey ya frangede dedi. Verem verem verem. Hadi Kanka kaka. Kaka şu abi kaka. Çala gotcha. çala Bak burada ya çok paid, çok iyi sen de. Sen laf beni çok sen ne silahların var? Gel bu şey verin de sağ abim ben <sambling> ben Yok Yo istedim ne mi Yok hoşum gelmiyor. Gel buraya Ala. Ala götür. Burda. Dəyəsən. Gəgəm, <laughs> gəgəm, <laughs> bla bla. Məndə yoxdur. Vay, sən də 2 nömrə. 4-ü ki verdim də sənə. Ben vermem sana. Dur yere götürdü gördük se. Gözde gözde aktaracağım tapsam vereceğim sana. Yaxşı. Ay burada ne oluyor? Dur dur. Dur dur. Sen ne yapacaksın? Sen ne Tekrar çok sağ ol, çok sağ ol. Fuat yerin gördün mü? Sen hardaydın ben buradayım. Gel yapıyor ama sen başım üç iki, Gel işte, ne bir de var. Vurdum, <laughs> <Bursun, bursun, bursun. gülüyor> Qay qaş, bir az səssiz də qal. Qışqırma biraz. Bəs sən qışqırsan, mən də həyecanlanıram. Deyirəm indi vurdurasan. Baş, e, baş. Evə qaldım. Allah baxsa. Mən kiməm ki, baxıyam? Yəni deyirəm ki, bir səssiz. Gəşə, onca yer xoşuma. Mən dəciciyəm də yəni səfər. Çağla. O! Oh! Vurun la vurun la vurun la Loot'u bıraktım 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 Can basın bu jener Fuat 4x taktım istiyorsan i̇şte Develim. Hay Allah Ay karıştı lan <laughs> <laughs> Öldürdüm öldürdüm. <laughs> Hal aldı. Beşe. Hardaydı on? Karı var idi. Allah tuz aldıydı. Gel gel gel. Okey. Yaxşı. Kedemar. Oy, da rexon verdim. Tez çıkak burada. Ha. İski qatacam. Bunları qab məliyasdı. Yaxşı, at eləyə bilərəm. Rəbbim. Düş şey, qardaş, düş. Vacıbsan. Dəyər götürürəm. Hah. Amma bir az səbirlə. Bir az, bir az dururam. Buna görə baxım. Oynamağına keçəcəm. Biraz, biraz, biraz... amma şey oynaysan, yani, yerə çıxıb qışqırsan. Öyle ee, değil. Ben de her zaman bazıcı öldüklerimin Ben elmasım, elmas. Ben elmas tozdan. Hadi, keşke de elmas. Ne Oh. Ebiyo. Ne diyor? Evə, ala başa düşdüm. Və baha görə probaya düşdü. Gedək görə adamdakı gedək vurarıq. Ha, bu da sağ pax. Nə qalan qıldı. Okay, 6 çıxdı tapdım. Baqdan çıxdı. Başqa göstərmə lazım olmaz. Niyə sənin fikrindədir yəni? Kaka var. var ha kaka var. Yeha o zaman dur of. Yeha. Adam adam otel. Gel gel Ben ne bıraktım. Kuş tuttum Fasür. Kabağda dur. Yeha yeha. Oda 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 oda. Buradan keçəcəyik. Burdan keçəcəyik. Gəşə. Burdan da keçəcəyik. Ah. Səlahla hazır deyim. Uğurdadam ürdə. Birincidən birincidir bu. Bu evdə saxla, bu evdə saxla binadaxı. Saxla isə. Ya gözlə, gözlə. qo ətrafı bax baxlarda var. Ay, qorxuram. Yüzəyə zırhı götürürlər. Taxta lanceri idi M14 var.

enemies ahead. Oh! Oh, just do Şu ne sür Çekti çekti canım Gelmin geldim Fatih onu yasam ondan sonra Sen <laughs> yarışı Enerji bastırma Baht mına son ya O, <laughs> burada sahla, burada sahla. o da masum var, bu da olsun var. masum ama masum. Çıktayım çıktı çıktı Ben çıktı. Öyle ya? O öyle bilmiyor niye? Bu burada sağla da Apardım, çok acı birinci anı. Biri geçti dur Elim dur Gelin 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 Gittin gelin Oğlum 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 Bak bir de ölür değil mi? Dostum otur bir dakika Neredeydi kız o?

Ben de vaca verim. Attım. Bu ben kendimi kattım. Adamlar sarıldı. Sarıldı. E burada da. Gözde cireci, gözde cireci çömeye. Gel <laughs> gel gel Help. Mence de. Yok. <laughs>

Ei, ee? bira, birini öldürmüşem. Cidden ben onu 好，可以。咱姐过那么多，好，可以。